Risale-i Nur çok yeterli bir kitap değil maalesef. Fakat biz buna cevaben o argümanlar zaten daha önce şu kitaplarda şu yazarlarda vardı kardeşim, anlattığın şeyi biliyoruz dediğimizde aa
Ha bu programda bu tamamen geçersiz. Önceki videolarda biz bunu konuştuk. Yani Said Nursi'den bir örnek veriyor diyelim ki Bahadır. O da orada diyor ki işte ya bu zaten önceki kitaplarda var. Ya kardeşim, önceki kitaplarda olup olmamasının ne önemi var? Bir bilgi herhalde önceki metinlerde geçer. Akademi nasıl yapılıyor acaba? Bilgi önceki metinlerde geçer. O kişinin o bilgiyi hangi bağlamda kullandığı, katılıp katılmadığı, üstüne ne koyduğu, hangi açıdan sevk ettiği önemlidir zaten.
sen filozoflara tapıyorsun. Sen Platon'a, Aristo'ya tapıyorsun. Ne söylesen Platon, Aristo söylemiş gibi bir şekilde böyle bu tür saçma bir ithamla argümanlarını engellemeye çalışıyorlar. Sanki felsefe boş bir şeymiş gibi veya daha önce birkaç tane filozofu okuduk diye onlara tapmışız gibi. Halbuki benim burada
Şimdi bu arkadaşın sık yaptığı şöyle bir hata var. Filozofların düşüncelerinden ziyade filozofların isimlerini ve biyografilerini anlatıyor. Hani ben sentetik bir felsefi düşünce bugüne kadar bu